Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Golf sekiz arkadaşlar. Golf sekiz Impression paket. Aracımızda ön arka park sensörü yoktu. Aracımıza orijinal ön arka park sensörü uyguladık ve e, aracın kendi ek- ekranına aktivasyon yaptık arkadaşlar. İlk öncelikle sensörlerimizi göster Tolga. Arkadaşlar aracın birebir kendi orijinal park sensörü. Gördüğünüz gibi yerleri. Arkaları da gel aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birebir sensörlerimiz aracın kendi fabrikasyon sensörü. Soket sokete. İçeriden gösterelim. Aracımızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi ilk öncelikle bir ileri alalım. Şöyle. Geriye takıyoruz. Ekranımızda gördüğünüz gibi sağa ve sola dönüşlerde yanaşma sensörümüz çıkıyor hemen. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde öne yanaşacağım. Baba önde dursana. Bakın gördüğünüz gibi. Direkt aracın kendi orijinal ekranına adapte ettik arkadaşlar ve taktığımız park sensörü ön arka orijinal. Bakın. Hiçbir şekilde aracın bir kablosunu kesmeden biçmeden birebir soket sokete uyguladığımız ürün. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır arkadaşlar. Aynı araca orijinal olmayan ön arka park sensörü de daha önce uyguladık. Ama bu sensör birebir aracın kendi orijinal sensörü ve gördüğünüz gibi orijinal kendi e, ekrana da aktivasyon yaptık. Birlik Oto'yu takipte kalın. Tüm Golf sekiz kullanıcılarını bekliyoruz. Bu arada orijinal kamerası ve otomatik bagajı da elimizde mevcuttur. Herkese hayırlı işler.